Herkese merhaba arkadaşlar, ben Digital Game'den Oğuzhan. Ee, bugün sizlerle Outlast'ın e, hızlı bir geçiş videosunu çekeceğim. Ee, kanalımızı yeni açtık. Bu kanalın ilk videosu. Evet, şimdi e, akıl hastanesine gidiyoruz ilk başta. E, ben bu oyunu daha önce bir kere bitirdim. O yüzden e, ikinci olarak oyunu çektim ama e, hiç korkunç bulmadım yani. Ondan sonra dedim hızlı bir geçiş videosu yapayım ben de bunun üzerinde dedim. Evet. Bir adet not ve kamera, iki adet de pil. Evet, şimdi başlıyoruz oyuna. Evet, burada görevler yok zaten. Kapı kapandı. Ee, ben bu oyunu e, yaklaşık bir üç dört kere bitirdiğim için her şeyi biliyorum. Evet. Ortam kararıyor. Değişik değişik sesler çıkıyor ama ben bu sesleri daha önce duyduğum için bana garip gelmiyor. Kulaklığı olan arkadaşlar kulaklığı çıkarabilirler.
Ve bir adet daha not. Ama ben notlarla dokümanları okumayacağım. Evet. Burada arkadaş geliyor. Ve gidiyor. Ee, kulaklıkları çıkarın isterseniz. Ha. Evet.
Little pig.
Peder gelecek şimdi. Peder konuşuyor bizle.
And who are you, then? I... I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling.
Evet. Şurada bir adet doküman. Veya not, her neyse. Burada da bir şey yok. Şu arkadaş dönüşte atlayacak bize. Dikkatli olun. Bunları da şöyle yaparsanız size bir adet not vermesi lazım.
Ee, burada şu arkadaşta olan kartı alıyoruz. Ee, bu kart güvenlik odasına girmeyi sağlıyor.
Get them out, please! The doctor is dead! Let them clean! Yes, help me!
Evet, şöyle devam ediyoruz. Şu arkadaşı takmayın. Hiçbir şey yapmıyor. Zararsız. Bu kartı, aldığımız kartı burada kullanıyoruz. Security. Açıyoruz ve kapatın şunu arkanızdan çünkü yaratık gelecek buradaki işiniz bittikten sonra. Şurayı da son olarak şöyle e, videoyu kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. E, e, abone olmayı unutmayın. E, beğendiyseniz de like atın. E, herkese iyi oyunlar.